Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kar yağıyor. Bunu söyleyecektim. Çok güzel. Arkadaşlar eve kar getirdim. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar biraz önce dışarıdaydım. Kardan adam yaptık. Kardan adam yapsak senle oyunlar oynasak. Görmüyorum. Sanki gittin uzak ülkelere. Eskiden çok yakındık. Şimdi uzaktan anlasam keşke. Hoşça kal. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Birazdan eriyecek. Bak su oldu. Aa. Arkadaşlar bir video daha geliyor. Bir sürü şey yaparız. Kar toplarız o zaman. Burayı doldururuz. Video çekeriz. Evet. Evet. Çok güzel. Aa! Yemek istiyorum. İyi misin? Değilim. Lütfen beni kurtar. Kafam sıkıştı. Aa. Tamam. Kafamı bile kırdım. Dur temizleniyorum. Güzelmiş ya. Ah. Neden sana işe yaramıyor? Aa, ben de işe yaramıyor. Evet arkadaşlar, kar müjdesi, kar yağıyor. İstiyorsanız şimdi karı göstereyim arkadaşlar. Kardan adamı da göstereyim. Tabii görebilirsiniz. Düştü karım. Ay, çok güzeldi ama neyse şimdi göstereyim. Ben burada kaldım sanırım. Neyse. Gidiyoruz.
Ben şey kilisesinde ne
<laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karnını göstermedim çünkü başka bir yerdeydi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Herkesi çok seviyoruz. Bye. Çocuklar. Bak karımız da size bay bay diyor. Kar. Kar. Akıyor. Tablet ıslandı ya. Bye.